E, asılan posterlerin, e, insanların takip ettiği şeyin bugünkü anlamının ne olduğu ciddi bir biçimde sorgulanmak zorunda. Çünkü e, bizim anladığımız manada artık e, hem kitle iletişim araçları hem de toplumsal düzen belki e, bunu farklı bir şekilde kurgulamış ve yeni bir Yılmaz Güney miti, yeni bir gerçeklik inşa etmiş olabilir. O yüzden bu tür şeylere hassas yaklaşmak, sorgulayıcı ve dikkatli yaklaşmak gerekiyor. Yine e, Yılmaz Güney'in dönemine değinecek olursak, evet, neoliberalizm e, ciddi saldırılar yapıyor toplumsal örgütlenmeye, toplumsal muhalefete karşı. Buna rağmen Yılmaz Güney'in bu filmleri çekebilmiş olması gerçekten çok kıymetli ve anlamlı. Sinema bugün o noktaya tekrar ulaşabilir mi? Bu toplumsal koşullarda e, neoliberalizmin başarılı olduğu e, on iki Eylül e, askeri faşist cuntasının da başarılı olarak e, değerlendirilebileceğimiz ve insanların birer dehumanizasyon sürecinden geçirildiği, e, onların e, yurttaşlık payelerinin ellerinden alınıp sadece birer tüketiciye ve birer ücretli köleye indirgendiği, e, böylesi bir toplumsal düzeyde e, üzülerek söylüyorum ki e, sinemada da, sadece sinemada değil, gazetecilikte, iletişime dair, kitle iletişimine dair her alanda artık o eski pozisyona ulaşabilmemiz çok çok zor. Şu anlamda eğer yeniden işçi sınıfı örgütlenmeye başlar ve yeniden toplumsal muhalefet ayakları üzerinde dikilir ve kapitalizm bütün değerleriyle sorgulanmaya başlarsa ancak o zaman yeniden keşfedilmeyi bekleyen ya da toplumun bir şekilde ön plana çıkıp sorumluluk almasını bekleyen yetenekli insanların, sinemacıların, gazetecilerin, fikir insanlarının ve hatta bilim insanlarının ön plana çıktığını ve topluma e, topluma öncülük etmeye çalıştıklarını görebileceğiz. Ama bu gerçekleşmeden şunu açık bir biçimde söylememiz gerekiyor ki Netflix'in bu derece piyasayı kontrol ettiği, tekelcileşmenin her şeyi, katı olan her şeyi buharlaştırdığı bu iklimde biz e, yani Yılmaz Güney çıtasını bir kenara bırakalım ama hakikaten e, çok basite indirgeyerek e, bugüne dair, sokaklarımıza dair gerçeklikleri göremeyeceğiz. Şunu unutmadan eklemek isterim ki örneğin senaryosunu Yılmaz Güney'in yazdığı ve e, yönetmenliğini Zeki Ökten'in yaptığı bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında çekilen Sürü filmi e, bize gösterilmeyeni gösteriyor. Zaten Yılmaz Güney'in senaryolarında, yönetmenliğini yaptığı filmlerde de e, durum bize bunu gösteriliyor. Durum bize bunu anlatıyor daha doğrusu. E, Görülmeyeni görmek. Fransız devriminin o ürkütücü, ondan sonra gelen Paris Komünü, Bolşevik İhtilali gibi devrimlerin e, burjuvazinin cephesinde ürkütücü görünen yanı e, onun toplumu kontrol etme, toplumu yönetme kabiliyetinin elinden alınması ki özelinde mülkiyetin, özel mülkiyetin kaldırılması korkusuydu.
Çünkü
Bu yüzden toplumsal iletişim araçları sınıfların görünemezliği üzerine inşa edildi. Yani e, burjuvazide görünmeyen, adlandırılamayan bir sınıf, e, işçi sınıfı da buna binaen görülemeyen ve adlandırılamayan bir sınıf haline getirildi. Bu anlamda Yılmaz Güney bize görülmeyeni gösteriyor ve e, onu gösterirken de sınıfsal eşitsizlikleri, sömürüyü, hatta toplumsal gelenekleri, aile yapısını tamamen kökten sorgulayabilmemizin yolunu açıyor. Ee, Sürü filmine değinmemin sebebi şuydu. Sonuçta toplumlar tanımadıkları gruplara karşı ya da halklara karşı bir korku hissederler ve bu çok normaldir. İnsanlar genellikle öngöremedikleri şeylerden ve bilmedikleri şeylerden çok korkarlar. Bu da ırkçılığın ve milliyetçiliğin e, bir şekilde körüklenmesini ve burjuvazinin elinde bir e, enstrüman olarak kullanılmasını sağlar. E, Yılmaz Güney bunu da yıkmıştır. E, bize e, Kürtlerin, koçerlerin, göçerlerin yaşamlarını anlatmıştır. Bu anlamda Kürtleri tanımak, onların dilini duymak, e, Kürtçenin var olduğunu haykırmak, hele ki bu bahsettiğimiz e, yetmişlerin sonu, seksenlerin başı gibi gerçekten baskıcı dönemlerin olduğu bir evrede bunları yapmak çok çok kıymetliydi. E, yani bugün hem devrimci mücadelede bazı şeylerden bahsedebiliyorsak, konuşabiliyorsak, hem de Kürt halkının e, kültürel mücadelesinde e, bir şeyleri konuşabiliyor ve tartışıyorsak, unutmayalım ki bunda Yılmaz Güney'in katkısı ve payı çok çok büyük. Yine e, bana gönderilen sorulardan e, en dikkat çekicilerden, en dikkat çekici olanlardan birisi, Üçüncü Dünya ülkelerinde e, ki aydınların, entelektüellerin pozisyonuna ilişkin bir şey. Bence burada e, çok üçüncü dünyaya falan gitmeye gerek yok. Şunu sormak gerekiyor. Bugünün dünyasında peki e, demokrasinin, insan haklarının, kültürün e, başkentleri olarak nitelendirilen Avrupa'nın, Merkezi Avrupa'nın e, entelektüelleri ve aydınları çok çok iyi bir durumda mı? Yani şöyle söyleyelim.
E, Türkiye'de hep üniversiteler eleştiriliyor, yeriliyor ki bu, bu eleştiriler, bu şeyler haklı. Bilim, bilimin geldiği nokta itibariyle gerçekten çok problemli bir noktaya gelmiş durumdayız. Özellikle sosyal bilimlerin. Çünkü sosyal bilimler, e, konuşmamda da başlarken değindiğim gibi, e, ben iletişim bilimleri özelinde söyleyeyim, e, bu düzenin devam etmesinin nasıl meşrulaştırılacağına kafa yormuştur. Buna kafa yoran bir e, sistematik içerisindeki, nitekim Chicago Okulu, John Dewey'lerin, Ezra Park'ların e, içinde yer aldığı Chicago sosyolojisinin bile kuruluş amacı, emaresi, Chicago'daki işçi kitlelerinin e, nasıl sistemle uyuş, uyumlu hale getirileceğine kafa yormuştur. İşte oradan işte, e, liberal teoriler çıkmıştır. Çok seslilik vesaire vesaire. Bu çok sesliliğin de aslında bugün e, tek seslilik anlamına geldiğini deneyimliyoruz ve görüyoruz. E, zaten nitekim Chicago Üniversitesi Rockefeller tarafından desteklenmiş. Bunu neden söylüyorum? Hani bir e, komplo teorisi ya da komplo teorisyeni e, retoriğinden, jargonundan ziyade aslında bir şeyleri kavrayabilmek için arkasında hangi sınıfın neyi ve kimi desteklediğine bakmamız gerekiyor. Bu anlamda bence çok çok önemli. Nitekim e, Lasswell'in teorilerini konuşurken e, aslında o da şu soruları sor, sormakta ki e, tabii eleştirmemize rağmen bu düşünürleri, bu sosyologları, o, bu onlardan bir şey öğreneceğimiz, öğrenmeyeceğimiz daha doğrusu anlamına gelmiyor. Şunu sormamız gerekiyor kitle iletişimine dair. Kim kime, hangi kanaldan, ne etkiyle ne söyler meselesi gerçekten çok çok önemli. Buradan üçüncü Dünya düşünürlerine, üçüncü Dünya entelektüellerine, yönetmenlerine vesaire sıçrarsak eğer, neden Yılmaz Güney'in döneminde iktidarla ve iktidar ilişkileriyle mesafeliyken ki hatta parantez içinde muhalifken bugün daha fazla iktidara ve e, iktidar ilişkilerine yakın ve toplumsal sorgulamaları yapamayan, tam tersine sistemle tamamen eklemlenmiş bir yapıyla karşı karşıya sorusu hem önemli hem de e, bu soruya verilecek cevabın e, izleyiciler ve dinleyicilerin perspektifinde nasıl algılanacağı da çok çok önemli ve de hemen bu noktada da tarihten örnekler vererek gidelim. Ee, Hitler'in çok karşı çıkmasına rağmen Goebbels propagandasını bir eğlence ve bir eğlence kültürü üzerine bina ediyor. Nitekim bunun daha sonra Amerika'da da etkisi oluyor. Ee, Amerikan Walt Disney ve Hollywood'un yaptığını yapıyor aslında Goebbels. Ve e, Buna kaçışçı eğlence deniyor. E, bu eğlence selinde insanlar akıllandıklarını sanarken diğer yandan da aptallaşmaktalar maalesef. İşte böyle bir kültürün yaratıldığı, böyle bir toplumsal iklimin yaratıldığı bugünün dünyasında iletişime bağlı ya da kitle iletişimine bağlı e, araçlarda ya da e, bu alanlarda çalışan e, basın emekçileri ya da iletişim emekçilerinin bu toplumsal düzenin dışında hareket etmesi giderek zorlaşıyor. Bunun temel nedeni, tekrar et, tekrar etmek gerekirse, işçi sınıfının örgütsüzlüğü, sınıf mücadelesinin geriye çekilmesidir. Ne zaman işçi sınıfı ayağa kalkar, o zaman göreceğiz ki hatta bugün iktidara yanaşan entelektüellerin, aydınların, yönetmenlerin, gazetecilerin, yazarların hiç fark etmez, bir anda toplumsal muhalefete yaklaştığını, toplumsal muhalefetin dilini e, ya yaygınlaştırmaya ya bozmaya, yine e, burjuvazinin lehinde çalışarak toplumsal muhalefeti dejenere ederek sönümlendirmeye çalıştığına şahit olacağız, tanıklık edeceğiz. Yılmaz Güney'i konuştuk, Yılmaz Güney'in filmlerini ele almaya çalıştık, Yılmaz Güney'in perspektifini konuşmaya çalıştık ama Yılmaz Güney yaşarken de toplumu dejenere etmeye çalışan, toplumu e, kapitalist düzenle, onların o demokrasi dedikleri, onların o insan hakları dedikleri o toplumsal düzenle barıştırmaya ve onların rızasını almaya çalışan yönetmenler, e, televizyoncular ve bu kitle iletişim araçlarını kullanan profesyoneller var. Bu anlamda son olarak belki şu söylenebilir. E, ülkemizdeki aydınlara ya da yönetmenlere, entelektüellere ilişkin bir şeyler söylemek gerekirse, e, bu insanlar da sonuçta e, bu toplumsal düzenin dışında bambaşka bir alemde yaşayan kişiler değil. O yüzden toplumsal mücadelenin gerilediği bir dönemde e, özellikle zaten bu grupların geriye çekilmesi e, ya da tamamen sistemle eklemlenip onun hizmetçisi durumuna gelmesi, buna medya profesyoneli diyorlar. Bu profesyonel kavramı şu anlamda: e, yalan haber yapıyorsunuz, yeni bir gerçeklik inşa ediyorsunuz. Belki bu haberlerin altında isminiz bile çıkmıyor ama siz e, profesyonel birer beyin ifal şebekesi haline gelip insanları aslında tıpkı birer katil gibi onların zihinlerinde korkunç etkiler yaratan şeyler üretiyorsunuz ve bunu da ben zaten bir medya profesyonelim diyerek kendinizi rahatlatarak e, toplumsal yaşama karışabiliyorsunuz ki bu işin E, belki de önemli e, boyutlarından birisidir. Bir medya profesyoneli, buna yönetmenler, gazeteciler, televizyoncular, herkes dahil, bir medya profesyoneli toplumdaki bir grubun e, ırkçılık, örneğin ırkçı e, duygularını, e, motivasyonunu manipüle ederek onları başka bir gruba karşı kırdırtmasına rağmen e, doğrudan belki de bir insanı öldürmediği için kendisini rahatlıkla e, masum ilan edebiliyor. Biz de alın terimizle para kazanıyoruz diyebiliyor ama medya ve iletişim öyle bir iş değil, böyle bir e, durum değil. Çünkü bu tür e, işlerin toplumsal sorumluluğu çok çok yüksek. O yüzden belki de bunlar e, sorgulanıyor. Yılmaz Güney'i belki e, yönetmenlik e, deneyimi itibariyle taklit edenlerin onun fikrinden neden uzaklaştığı, tıpkı e, poster mevzusunda söylediğimiz gibi insanların bunu nasıl bir tüketim nesnesine dönüştürdüğüne ilişkin bir çıkarım yapmak gerekiyor ki e, bugünün aydınlığı, bugün işte sözde Yılmaz Güney'i takip ettiğini söyleyen yönetmenlerin e, toplumsal düzenle herhangi bir kavgasının neden olmadığı sorusuna doğru bir cevap vermiş olabilir. Ve bu noktada e, Avrupa'nın da her anlamda ciddi bir çöküş yaşadığını ve e, entelektüel anlamda olsun, düşünsel, yazınsal anlamda ve e, görsel iletişim alanında olsun ciddi bir e, yozluk ve e, çölleşmeyle karşı karşıya olduğunu tespit etmek gerekiyor. O anlamda e, ülkemizdeki gelişmeler sadece ülkemize ait, ülkemize özgü, yerel ve e, lokal gelişmeler olarak algılanmamalı. E, işte şöyle bitirebiliriz belki. İrlanda Cumhurbaşkanı Michael D. Higgins e, New York'ta bir konuşma yaptı ve İrlanda'daki eğitim düzenini eleştirdi. E, üniversitelerin artık düşünen, sorgulayan, araştıran bireyler yetiştirmek yerine şirketlere memur yetiştirdiğini, bu insanların da toplumsal sorunlara çok kafa yormadıklarını, depolitik olduklarını, apolitik olduklarını söyledi. E bu da işte bugün e, listeler açıklanıyor, nicel veriler açıklanıyor, işte e, üniversiteler şurada birinci, şurada ikinci vesaire deniyor. Bu, bunlar çok e, subjektif şeyler. Birincilik, ikincilik yok. Şu anda dünyada dişe e, sınıfsal mücadeleleri merkeze alan, gerçekten toplumsal gerçekliği yansıtan e, çok az insan kaldı. Bu Avrupa için de geçerli bu kısırlık. O yüzden ülkemize haksızlık etmeyelim. E, toplumsal mücadele Avrupa'dan ve diğer coğrafi bölgelerden bağımsız olarak Türkiye'de yükseldiği takdirde yeni Yılmaz Güneyler, yeni Deniz Gezmişler, yeni Mahir Çayanlar, yeni Behice Boranlar ortaya çıkacaktır ki bu da bu toplumsal sıçrama noktasında e, sadece Türkiye insanına değil, dünya halklarına da ciddi bir kültürel miras e, bırakmaya devam ederiz. Ancak tek bir şartla kitle kültüründen, popüler kültürden e, ve kitle iletişim araçlarının e, burjuvazinin kontrolünde bizim kültürel yaşamımızı etkilemesine olabildiğince, elimizden geldiği için, gel, elimizden geldiğince engel olmamızla mümkün olabilecektir. Bunu da başarabilmenin tek yolu Yılmaz Güney gibi e, yaşamında gerçekten e, gösterilmeyeni gösteren ve onu kitlelere aktarmaya çalışan insanların fikir ve düşüncelerini gerçek manada kavrayarak ve özümseyerek olur. Bu da e, sosyalizm fikrinin e, iyi kavranması ve özümsenmesi anlamında gelmektedir. Çünkü Yılmaz Güney dediğimiz zaman onu sosyalist mücadeleden, devrimci mücadeleden ayrı bir insan olarak değerlendiremeyiz. Bu yüzden onun bu yönüne daha fazla e, vurgu yapmalı. Gerçek Yılmaz Güney'in kim olduğunu topluma daha fazla anlatmalıyız ki e, kitle iletişim araçlarını elinde bulunduran güç bunu tam tersi bir noktaya getirip onu birer tüketim nesnesi haline getirerek kitlelere pazarlayamaz.